Günaydın millet. Ya da günaydın ya da iyi akşamlar, hangi saatte istiyorsanız. Ben tünaydın diyorum çünkü saat 1 oldu. Bir çeyrek geçiyor. Ve saat 2'de tırnak randevum var. Burada tırnaklarımı yaptıracağız. Pride Nails yaptıracağım. Çünkü neden olmasın ve her şeyim hazır. Arabayı bekliyoruz şimdi.
Çünkü eğer oraya gidersek 500 lira alacağız. Eğer gitmezseniz 500 liraya akşam alacağız.
Niye?
1, 2, 3. I can touch you through the phone, or kiss you through the universe. In another time zone, that's the only time I can reverse. But when there's two dimensions, there's only one I'm missing. If you feel alone, you don't have to feel that no more. I just wanna see you like that, see you like that. So if you're ready, and if you let me, I wanna see it in motion, in 3D. You won't regret me. Champagne confetti. I wanna see it in motion, in 3D. 'Cause you know I like it, girl. 3D. You know I like it, girl. 3D. Body to body to body to body to body. You and me, baby, you know that we got it. So don't go getting me started, 'cause you know I get hot-hearted. Baby, oh baby, oh baby, you're making me crazy. Rain, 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 you can't fake it. You give me brand new emotion. You got me drinking that potion. I just wanna see you like that, see you like that. So if you're ready, and if you let me, and if you let me, I wanna see it in motion, in 3D. You won't regret.
Böyle oldu. Şöyle göstereyim. Tırnağı şimdi. Diğerlerini oldu. Tırnakları bitirdik. Böyle oldular. Sabahtan 11'den beri bir şey yemediğimiz için şimdi yemek yemeye geldik. Açım. Melo. Şunu açar mısın? <laughs> Tırnağımla yüzden açamıyorum. Thank you. Dışarıdan geldik saat 8, 7.30-8 gibi. Pride Nails yaptıracağım demiştim videonun başında ama böyle oldu çünkü ben onu jel tırnakta istiyordum ama tırnağımı jel tırnak için biraz tırnak olması gerekiyormuş ki kalıbın tırnağı tutması için, kalıbın tırnağı tutması için tırnak gerekiyormuş biraz. Ama biz tips tırnak yaptıracağımız için kesmiştik yani. İlk kez yaptıracağım için tips yaptıracağımı zannettim ama ben jel istedim çünkü jel daha zor çıkıyor. Benim iş yerimde de jel tırnak daha kolay, daha iyi olur. Zor çıkacağı için bunlar daha kolay çıkıyormuş.
Şey tutmadı. Şurada da görüyorsunuz muhtemelen, koyuyorum şimdi şuraya videosunu, onu da görürsünüz. O tutmadı, o yüzden tips yaptık. Buna da ben sade oje istedim. Pride Nails'ı istemedim. Hevesim kırıldı açıkçası. Jel de istiyordum onu daha doğrusu. Hevesim kırıldı değil. Jel tırnak da istiyordum, o yüzden yaptırmadım. Bunu yaptırdım. Ama bu da gayet hoşuma gitti. Yani pişman da olmadım. Keşke olmasaydı da demiyorum. Ama gayet de güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani son durumumuz bu. Durum güncellemesi.
So if you're ready, and if you're